Yapılan
Orada Serdar Ortaç'ı kim gaza getirdi? Çünkü geçen yayında dedi ki evet dedi böyle bir şey var ama ben söyleyeyim mi söylemeyeyim mi dedi.
o açıklamam dedi onu.
Yani açıklam demedi de yani ikilemdeyim dedi vesaire ama yani tabii her türlü.
Şimdi Serdar aslında eğer senin için çok özel değilse, yani orada ve seni tabiri caizse gaza getiren, seni tahrik eden kimse, bence açıklasan çok da faydalı bir iş yapmış olursun diye düşünüyorum yani.
Latif abi şimdi vallahi yani başkalarına da yüklenerek, hani bana yüklenildiği gibi onlara da yüklenirsek vallahi sanatçı kalmayacak ülkede. Hani hepsini gerçi kalmazsa kalmasın diyebilirsin ama yani vallahi kalmayacak abi şimdi.
Sanatçı mıydı peki seni gaza getiren bir başka bir sanatçı abin miydi ya da?
O sözünden o anlam çıkıyor. Evet, bir sanatçıydı demek ki.
Neyse bence bunları bir haftaya detaylı konuşalım.
Şimdi şöyle Serdar, ben haftaya inşallah programda bunu detaylıca konuşuruz.
Yani şimdi Serdar Ortaç'ı evet, şimdi gerek yok zaten şeymiş, gönderelim.
Şimdi sen de rahatsızsın. Konsere de çıkacaksın herhalde. Nerede konserin var bu akşam Serdar?
Aman aman şimdi yine şey olmasın insanlar herhangi bir hani oraya gidiyor çünkü daha evvel saldırı maldırı gördüm bakın.
Hayır. Öyle mi? Özel bir konser mi bu?
Şu var olabilir bilmem. Şunu söylüyorum Serdar Ortaç'ın söyle.
Şimdi Serdar bir dakika bir şey söyleyeyim yalnız.
Düğün abi.
Şimdi eğer bu konudan dolayı Serdar'a saldıranlar olursa aşağılık rezil bir iş yapmış olurlar. Çünkü özür dileyen insanları bizim yüreklendirmemiz lazım. Takdir etmemiz lazım. Hepimizin hataları var. Hepimizin yanlışları var. Biraz önce söyledim ben 86-87'de Ahmet Kaya'nın resmini basıp ben her yerde komünizm propagandası diye haber yaptım yani gazetede manşet attım.
Tabii.
Yani çünkü bunlar bir de konjonktürel konulardır.
Ben ne yaptım diyorsun.
Bak bugün Serdar özür dileme erdemliğini gösteriyor. Buna rağmen tepki göstermek yerine bence yüceltmek lazım, takdir etmek lazım. Onun için
Ama abi şöyle düşün, özür dilemek istemeyen diyelim varsa dahi inan bana hani konu uzamasın diye bence çıkmıyor.
Şimdi bak şu çok önemli bak Serdar. Şimdi bana tuhaf tuhaf mesaj da geldi. Mesela bir tane yönetmen ismini vermeyeyim. Onu ben dövdürmüştüm falan diyor. İşte Ahmet Serdar Ortaç'ı ben dövdürmüştüm diyor. Böyle bir kepazelik de olmaz. Şimdi bunlar da olmaz.
ne diyor? Ben mi dövdürmüştüm?
Bakın yani ben dövdürmüştüm diyor falan filan. Şimdi bak.
Şimdi Serdar Ortaç'ı mı?
Evet şimdi bakın. Neyse şimdi haftaya bunların hepsini tetkik etmek lazım. Şimdi sıcağı sıcağına bunların doğru değil. Şimdi elbette o gün Serdar'ın yaptığı bal gibi provokasyonları o da kendi de kabul ediyor. İzledikçe tiksiniyorum diyor. Çok kötü bir durumdur ama o değil ki mesela şu görüntüdeki Nezihe Kazanç. Şu Nezihe Kazanç da bir arasın kardeşim. Geri gelin bakayım şu Nezihe Kazanç'ı gösterin. Dönemin televizyoncusu. Orada en çok gaza getir yani tek o değil.
Ya kardeşim Nezihe Kazancı'ya gelene kadar gün akşam olur.
Çok bir sürü var. Hayır orada Latif, hayır Latif.
Nezihe Kazancı kimdir? Orada Emel Sayın var, Ajda Pekkan var.
Ben görüntüleri bence Serdar'ı bir gönderelim sonra biz konuşalım.
Şimdi peki Serdar'a bir dakika, Serdar'a bir şey soracağım.
Tamam Serdar.
Serdar, mesajlar da geliyor da mesela Ahmet Kaya şarkılarından oluşan bir konser vermeyi düşünür müsün?
Bence haftaya kadar.
Abi ben asker kaçağı olarak 6 ay hapis yapmıştım. 66 gün, 15 günde Davutpaşa'da, 66 günde Mamak'ta. Mamak cezaevinde yan koğuşlarımda bir sürü Kürt vardı. Ki şimdi yeni öğrendim daha. Hani diyeceksin bu yaşta mı öğreniyorsun ulan? 43 yaşında öğrendim. Anneannem Urfa Siverekliymiş. Aradı beni, diyor ki oğlum sen, ben Urfalıyım, sen nasıl böyle bir şeylere ait olursun? Neyse işte orada Kürtler vardı abi koğuşta yan tarafta.
Evet.
Sürekli Ahmet Kaya şarkıları gelirdi. Sürekli söylerdik. Hatta Ahmet Kaya'nın şarkılarını söylerken bir de onun Kürtçesini öğretirlerdi bana. Ben de bilmediğim halde Kürtçeyi öğrenmeye falan çalışırdım. Ondan sonra çıktım. Ulan dedim ben ne yaptım ya dedim.
Peki Serdar, o zaman ben senden rica etsem şöyle bir kuble bir Ahmet Kaya parçası söyleyebilir misin?
Yani
Bence bu telefonda yapmayalım bunu.
Telefonda söylesin, canlı yayında da söylesin.
Bir anlamı yok. Telefonda bir olmasın.
Hayır, bunu günah çıkarma adına değil, cezaevinde zaten diyor her gün söyledim diyor.
Hı.
Orada söylediği şarkılardan bir kuble rica edeyim ben sana.
bir de işin kötüsü Latif abi, işin kötüsü ne biliyor musun? Şimdi hani sanki şimdi Cumhuriyetçi denen bir arkadaş kesimim var.
Evet. Onlar da sana
Ne zaman
Bir dakika, bir dakika.
mı saldırıyor? Ulusalcılar.
Evet.
Ya da ulusalcı mı desek bilmiyorum işte.
Ha.
Şimdi hepimiz Atatürk'ün çocuklarıyız diye büyütüldük. Okullarımızda, arka duvarlarımızda Atatürk'ümüzün resmi posterleriyle yaşadık. Şimdi bakıyoruz geldiğimiz duruma, bu sefer arada kalıyorsun. Yani o kadar kötü bir balanstayız ki abi. Ahmet Kaya şarkısı söylesen Cumhuriyetçi diyecek ki sen nesin, sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ama artık öyle bir şey kalmadı Serdar.
Sen bak tabuları yıkmış bir adamsın Serdar Ortaç.
Öyle bir şey kalmadı.
Zaten özür dileyerek onları yaptığım için kendimden iğreniyorum diyerek tabuları yıkmış bir adamsın.
Hayır geldiğimiz...
Hepimiz cumhuriyetçiyiz kardeşim. Hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Hepimiz ülkemizi, milletimizi, İstiklal Marşımızı, bayrağımızı canımızdan çok seviyoruz. Ama bunları yapmak için ille de Kürt düşmanı, Ahmet Kaya düşmanı olmak mı gerekiyor?
İşte abi ama yok abi doğru söylüyorsun.
Tabii tabii.
Şu an hani taraf olmak zorunda
Ha bunu diyorum.
Şimdi bak şöyle bir şey var.
kalmak kötü abi.
Sen onlardan çekiniyor musun Serdar? Açık söylüyorum ya.
Ulusalcı kesimden.
Yani sana mahalle baskısı mı yapıyorlar?
Şimdi abi bak zamanında biz başörtülülere neler yaptık? İşte Kürtlere gerçek yaşantılarını vermedik falan filan.
Neler yaptık? Doğru.
Şimdi bakıyorsun ulan sen misin bunları vermeyen? Biz de sana bunu yaparız oldu. Şimdi arada kalıyorsun. Acaba ben hangi yolda yürümeliyim? Ortada yürürsen böyle bir şey...
Şimdi bak şöyle bir şey var Serdar. Ben seni bir sözünü keseceğim. Burada şöyle bir durum var. Ben onu anlıyorum. Öbür taraftan bir kesim de var Türkiye'de.
Yani.
Onlar da marjinalize oluyor adım adım ama burada iki türlü kesim var. Sen kalkıp bu konuda kendimden tiksiniyorum dediğinde Atatürkçülükten ya da Atatürk'ten ayrılmıyorsun. Zaten Mustafa Kemal Atatürk de herhalde bu görüntüleri tasvip edecek bir lider değildi. Yani böyle bir saçmalık kimse diyemez.
Ya birinci meclisteki Kürtlerin sayısına Lozan Barış Konferansı'ndaki Kürtlerin şeyini biliyorsun yani.
Ha. Tabii tabii. Hayır, bir de bak burada Kürtlük ya Latif, Kürtlük, Kürt meselesi dışında linç var kardeşim, linç. Adam diyelim Daha da beter. Gerçekten hiçbirimizin kabul etmeyeceği bir şeye ait. Yine de linç edemezsin.
Serdar bir kuble bir şey oku Serdar.
Bence onu haftaya bak ben şu an bak.
Ben de hayır, bir kuble okusun.
Latif
Ben bir dakika ya kardeşim.
doğru olmaz.
Allah Allah.
Doğru olmaz.
Ya bir kuble okusun, ben de eşlik edeceğim kendisine buradan ya.
Ya doğru olmaz.
Niye doğru olmasın kardeşim?
Haftaya bırakın. Haftaya bırakın.
Stüdyoda mı okusun diyorsun?
Evet, haftaya bırakın.
Latif abi okumaktan gocunmam, inan bana. Şu an iğne, yediğim iğnelerin boyutlarını görsen 50 santim falan yani. Hani ses çıkacak durumda değil.
Barış, kardeşlik, dostluk adına Serdar bir kuble, bir kuble bir şey. Sadece nakaratını da olsa bak şu anda milyonlarca insan. Madem böyle bir talepte bulundum.
Okuyayım abi, seve seve. Seve seve abi, ben cezaevinde okudum yıllarca, niye okumayayım?
Tamam, orada okuduğun şarkılardan sevdiğim bir tanesini ben de sana eşlik edeceğim.
Okurum tabii. Mesela şey vardı abi, bana kendi şarkım var benim çok 10 sene önceki albümümde, Keşke Bir Kez Cahil Olsam diye. Onun Kürtçesini önce ben aldım. Kürtçeden Türkçe'ye çevirdim. Albüme de Kürtçeden alıp Türkçe'ye çevirip koydum. O zaman hatırlattı yani bana söyledikleri: Hazıl dakika cahil buma, mercimana tahabuma, bila dilana hasabuma. Ağlamakla geçer mi? Kalbim tutsak, ruhum deli. Hazil dakika cahil buma, keşke bir kez cahil olsam. Keşke uğruna ağlasam, bila dilana haşer buma. Yani Kürtçesi böyle ama ben tabii hata yapmış olabilirim.
Kürtçesini ve Türkçesini de söyledin. Ahmet Kaya'dan bir kuble de Ahmet Kaya'dan alayım Serdar ya.
Yani abi
Bir kuble.
ezdirmem sana kendimi, kafama sıkar giderim.
Sıkar giderim.
Ah abi unutuyorum sözleri şimdi. En popüler şarkı Şafak Sökü'ydü.
Kurşun gibi, mavzer gibi.
Ha, kurşun gibi, mazar gibi. Öyleydi evet.
Kafama dağ gibi yıkar giderim.
Neyse şu an şeydeyim.
Evet abi.
Evet Serdar, yürekliliğin ve delikanlılığın için gerçekten teşekkür ediyorum. Haftaya burada bekliyorum seni.
Orada daha rahat anlatırım abi her şeyi.
Konuşacağız.
Yani başımdan 20 senedir geçenleri.
Her şeyi konuşacağız.
Haftaya da bütün detaylı bir hesaplaşmamız lazım.
Ama sana mahalle baskısı yapan cumhuriyetçilik adına, laiklik adına, ulusalcılık adına öyle sanatçılar varsa
Yok yok. Latif abi.
Öyle bir şey olmaz.
da bundan vazgeçsinler kardeşim.
Rasim abi.
Herkes seni seviyor. Herkes senin arkanda.
Bak hayır bir dakika Latif, sen de şimdi bir şey söyleyeceğim.
Özür dilemek bir erdemdir.
Serdar Ortaç'a şu an iyilik yapmıyorsun. Serdar'ın önce doğru pişman da oldu ama bütün o süreci anlatması lazım. Onunla yüzleşmemiz lazım. Böyle direkt böyle Serdar Ortaç'ı aklama programına döndürmemen lazım.
Bak kardeşim, aklama bir dakika.
Öyle yaparsan Serdar Ortaç'a yararlı olmazsın.
Aklama değil. Hayır, bir şey söyleyeyim.
Burada mühim olan şey önce yüzleşmektir.
Gelecek şimdi. Zaten Serdar Ortaç
O günü görmektir.
haftaya bu programa gelmezse en ağır eleştiriyi benden alır.
Ne? Tamam.
Gelmediği için söz verdiği halde.
Yok baba, geleceğim.
Yok değil.
Bir. İkincisi de bir şey söyleyeyim sana kardeşim.
Eğer biz de Serdar Ortaç'ı linç edersek Ahmet Kaya'yı linç edenlerden hiç kimsenin bir farkı kalmaz.
Yok, linç minç yok. Linç yok kardeşim. Linç yok. Ben zaten kendi bağlandı o gün.
Gelsin, gelsin burada hesap sormak adına da değil Serdar Ortaç.
Cüneyt Özdemir'in programına kendi bağlandı. Bir kere bak.
Seni yargılamak adına da değil kardeşim.
Bu mesele tarihle yüzleşmektir.
Latif Şimşek olarak söz veriyorum.
Tarihsel hakikatle yüzleşmektir.
Yargılamak değil.
Zaten gelecek.
Seni kimse de yargılayamaz, biz de yargılayamayız. Sonuçta herkes orada yaptıklarının vicdanıyla, orada yaptıklarıyla ilgili vicdanıyla baş başa. Sen vicdanının sesini dinleyerek bir takım açıklamalarda bulundun. Her şeyden önce bir eşi var, ailesi var. Yaptığın yanlıştan döndün. Ama haftaya gel burada açık açık her şeyi konuşalım Serdar.
Evet.
Geçmiş olsun diyorum sana.
Sağ ol abi. Sağ ol Rasim Baba.
İyi geceler.
Kusura bakmayın hepinize bir kez daha gelemediğim için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Olsun,
Neyse haftaya
Haftaya her şeyi anlatırım.
bizim izleyicilerimiz anlayışlıdır.
toparlan gel.
Bir hafta sonra görüşmek üzere Serdar. İyi geceler.
Tamam, eyvallah.
Tamam abi, iyi programlar, sağ olun.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi bak niye şunu söylüyorum biliyor musun?
Şimdi bir sürü de mesaj geliyor tabii.
Mesaj çok bana da geliyor da okuyamıyorum.
Geliyor.
Şimdi birazdan okurum.
Sanatçılar bak bağlan başka, bağlanmak isteyen de bağlanır ha.
Arkadaşlar reklama girmek istiyor muyuz?
Orada olup
Şimdi ben şunu söyleyeyim. O gece Magazin Gazeteciler Derneği ödül töreninde olup da bağlanmak isteyen biraz önce Nezihe Kazak
herkes bağlanabilir.